Kalbimdeki sana olan sevdamı, hayalimde, düşümdeki rüyamı, acımadan yıktın benim dünyamı, ölmeden makbere koy da öyle git. Sen gidince sanma kopar kıyamet. Bu ömür sensiz de geçecek elbet. Bir kalbim vardı ya, sende emanet. Giderken unutma, ver de öyle git. Madem gideceksin böyle zamansız, gidene kal demek artık anlamsız. Bu büyük aşkımı bırakıp öksüz, giderken ardına bakma öyle git. Bu büyük sevdamız böylece bitti. Ümitler, hayaller yıkıldı gitti. Bu aşktan geriye bir enkaz kaldı. Bari enkazını al da öyle git. Bu hasrete gönlüm nasıl dayansın? Sen yoksan bu dünya yıkılsın, yansın. Giderken senden bir hatıra kalsın. Bir veda busesi ver de öyle git. İhanet ettin bak aşka sevgiye. Bu gözyaşın bana senden hediye. Pişman olup sakın dönme geriye. Tasını tarağını topla öyle git.